Herkese merhaba. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bu haftada pazar günü bir hafta toparlaması yapalım. Önce senaryolardan bir başlayalım. Senaryolarda son noktalarda neler olmuş onlara bir göz atalım. Sonrasında da genel resme bir bakalım. Şu an dört saatlik grafikteyiz ve senaryo iki için baktığımızda buradaki turuncu ikinci dalga geri çekilmesine ulaşmaya çalışıyorduk. Ve burada da bir A, B, C şeklinde genişleyen expanded bir flat düzeltme içerisinde olduğumuzu düşünüyorduk. Ve bu flat'in de C dalgası olan son dalgası içerisindeki beş dalgalı yapıyı sayıyorduk. Buradaki mavi beşli dalgayı sayıyorduk. Bir saatliğe düşüp detaylara bakacak olursak da buradaki mavi beş dalgalı yapının üçüncü dalgası içerisindeydik. Çok yüksek ihtimal bu üçüncü dalgayı oluşturan beş dalgalı yapının son düzlüğündeydik ve dördüncü dalga içerisinde olduğumuzdan dolayı da burada iç dalga yapısındaki üçüncü dalganın sıfır beş ila iki yüz otuz altısı aralığına kadar bir geri çekilme bekliyorduk. Ancak geri çekilme oldukça sığ kaldı. İstediğimiz üç yüz seksen iki bölgesine gelemedi. Burada bizim dördüncü dalga geri çekilmesi için beklediğimiz C dalgası bir, iki, üç, dört, beş yapacak diye düşünmüştük. Ancak buradaki üç dalgalı yapıyla kaldı. Bunu bir önceki paylaşımımda da söylemiştim. Şuradaki geri çekilme bu mikro sayım içerisindeki dördüncü dalga olabilir demiştim. Ve sanırım öyle de oldu gibi. Çok yüksek ihtimal buradaki dördüncü dalga şurada tamamlandı. Beklediğimiz noktalara erişmeden şu kısımda sonlandı gibi duruyor. Ve bu şekliyle tabii ki beklediğimiz sıfır nokta beş ile sıfır iki yüz otuz altı alanın içerisine girdiği için de gayet kabul edilebilir bir dördüncü dalgayı oluşturmuş oldu. Şu sarı çizgimizi çıkartalım ve bu dördüncü dalgayı oluşturan buradaki A B C düzeltmesi de yassı düzeltmesi de tamamlanmış olduğu gibi görünüyor şu an için. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş şeklinde şuradayken dahi bu tarz şekilsiz diagonaller Bitcoin'de görülebilir demiştik. Bunun için de önemli olan buradaki ikinci dalganın altına fiyatın sarkmaması gerekiyordu. Ancak fiyat burada bunu yaptı ve şuradaki sert satışlı mum tam olarak Powell'ın konuşmasına da denk geldi ve şu kısma kadar yükselen Bitcoin çok sert bir satış yedi ve ondan sonra da tam olarak toparlanamadı. Şu anda baktığımızda da eğer bu şekliyle senaryo iki devam edecekse, yani mavi üçüncü dalgaya giden kırmızı beşli dalganın dördüncü dalgası tamamlandıysa Bizim burada beş dalgalı bir yapı görmemiz gerekiyor kırmızı beş için. Ve şu anda baktığımızda da burada bir, iki, üç, dört, beş dalgalı bir yapı oluşmuş gibi. Burası bir ending diagonal olabilir mi? Olabilir. Ancak buradaki kırmızı beşinci dalga üçüncü dalgadan daha alt bir noktada tamamlanmış olur. Kısa kalamaz mı? Kalabilir ama çok sık rastladığımız bir konu değil. Eğer daha da devam edecekse fiyat aşağı inmeye, buranın bir, iki, üç şeklinde değil de A, B, C yapmış olabilir ve böylelikle de burada birinci dalgayı oluşturmuş olabilir. Bu ikinci dalga olabilir ve şu anda üçüncü dalga ilerleyişi içerisinde olabiliriz. Bunu alt dalgaya alalım. Yani şuralar A, B ve C olmuştur. Şuradaki dört numaralı dalga şu kısımdadır. Bunların da vizibilitesini indirelim ki büyük resimde karışmasın. Bu şekliyle oluşan A B C ile birinci dalgayı oluşturdu ve şu anda ikinci dalgada ve buradan da bir üçüncü dalga inişi içerisinde olacak. Bu şekliyle gelecek bir üç de buradaki A, B ve C şeklinde olacak. Şu anda bir saatlikte olduğumuz için bu sarı dalganın da net bir şekilde hareketlerini sayamıyoruz maalesef. Ancak bu şekliyle ilerleyeceğini varsaydığımızda da, yani buradaki beşinci dalganın üç dalgalı yapılarla ineceğini varsaydığımızda da bunun bir ending diagonal olacağını düşünebiliriz. Dolayısıyla buradan oluşacak olan üçüncü dalgadan sonra bize bir alt trend çizgisi yaratacaktır. Ve bu şekliyle de çok yüksek ihtimal bizim şurada belirlediğimiz yeşil alana fiyat giriş yapacak gibi görünüyor. Senaryo iki dahilinde tabii bu. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş şeklinde fiyatın bu alana bir şekilde girmesini bekliyoruz. Neden bu alana girmesini bekliyoruz? Çünkü mavi beş dalgalı yapıda üçüncü dalganın birinci dalganın bir altı yüz on sekiz ile iki aralığına gelmesini bekliyoruz. Şurada şu kısım yirmi beş bin ile yirmi üç bin yedi yüz elli gibi bir seviye aralığı. Zaten yirmi üç bin yedi yüz elli civarı da aynı zamanda Ocak iki bin yirmi üç tepe noktasına denk geliyor. yirmi üç bin dokuz yüz elli dört, yirmi dört bin diyebiliriz. Fiyat bu noktalara kadar iner mi bu üçüncü dalga için? Buradaki beşinci dalga bunu belirliyor olacak. Buradaki diagonal yapı bizi nereye kadar götürür? Onu hep birlikte göreceğiz. Ancak bu şekliyle olduğunda eğer burada bir üçüncü dalga oluşursa, şuradaki kırmızı seviye olan yirmi üç, yirmi beş bin üç yüz elli seviyesini de aşağı yönlü kırarsa buranın artık bir üçüncü dalga, mavi üçüncü dalga olduğunu, yani buradaki kırmızı beş dalgalı yapının bittiğini söyleyebileceğiz. Ve bu şekliyle de Sonrasında mavi üçüncü dalgadan mavi dördüncü dalgaya gidişi sayacağız. Ve o zaman da muhtemel gelecek. Dolayısıyla burada hem buradaki dördüncü dalga hem de burada muhtemel gelebilecek bir dördüncü dalgadan dolayı şurada ciddi bir şekilde bir range içerisinde hareket edeceğini düşünebiliriz fiyatın. Tabii ki buradaki yine söylediğimiz gibi mavi üçüncü dalganın şu yeşil alanın içerisine girmesini bekleriz bu senaryo dahilinde. Bir de geçtiğimiz hafta içerisinde iyice ümidi kestiğimiz bir senaryo beşimiz vardı. Hatta o senaryo beşin de versiyon ikisini yaratmıştık. Ve bu senaryo beşe göre buradaki birinci dalgadan sonra turuncu ikinci dalga geri çekilmesi tamamlandı. Ve biz şu anda turuncu ikinci dalgadan turuncu üçüncü dalgaya doğru ilerleyen beş dalgalı yapının içerisinde birinci dalgayı tamamladık. Yeşil biri oluşturduk. Ve buradan da yeşil ikinci dalgaya geri çekilmenin içerisindeyiz. Ve bu geri çekilmede tabii ki ikinci dalga olduğu için ağırlıklı olarak beklediğimiz bir zikzak yapmasıydı. Bu zikzak düzeltmeyi yapıyor gibi görünüyor. Ancak fiyat beklediğimiz alanın da oldukça dip seviyelerine kadar inmiş görünüyor. Nereye kadar inmiş görünüyor? sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altının da alt kısımlarına kadar fiyat inmiş görünüyor, sarkmış görünüyor. Ve bu noktada neredeyse buradaki yeşil birinci dalganın başladığı nokta olan yirmi dört bin yedi yüz elli seviyesine de çok yaklaşmış görünüyor. Ancak bu tabii ki olmayacak diyemeyiz. Şu andaki fiyatın burada akümüle olmuş olma durumu da aslına bakarsanız bir dördüncü dalgayı net bir şekilde teyit ediyor aslında. Ve dolayısıyla buradaki A B C'de de C dalgasının içerisindeki beş dalgalı yapı az önceki senaryo ikideki gibi sonlanabilir. Ve bu sonlanma bu yirmi dört bin yedi yüz elli seviyesinin üstünde gerçekleşirse de, yani buradan gelecek olan beyaz beşinci dalga, bu C dalgasını oluşturan beş dalgalı yapıdaki beyaz beşinci dalga da buradaki birinci dalganın başladığı dip seviyeyi aşağı yönlü kırmazsa, evet, bu senaryonun hala ihtimali tabii ki var, yok diyemeyiz. Masadan kaldıramayız en azından. Ve hatta buradaki mikro sayım içerisinde baktığınızda da burada bile bir, iki, üç, dört, beş yapmış olabilir. Yani belki de dördüncü dalga burada tamamlandı, beşinci dalga burada tamamlandı. Ancak sonrasında gelen yapı içerisinde şu an dört saatlikteyiz. Yine bir saatliğe düşüp yakından bakalım. Her zaman söylediğimiz gibi biraz sonra özet kısmında da genel resim kısmında da anlatacağım ama biz burada net bir şekilde beş dalgalı bir yapı ve sonrasında da üç dalgalı bir düzeltme görmediğimiz sürece fiyatın yukarı yönlü trend dönüşünü yaptığından emin olamayız. Ve şu anda gelen bu üç dalgalı yapı da biraz önceki senaryoda şöyle bir beş dalgalı yapı olabilir dedik ama mikro sayımlarda, bir saatlik sayımlarda, yarım saatlik sayımlarda maalesef güvenilirlik oldukça düşük.
Bunu biliyoruz tabii ki. Bundan dolayı da burada şu anda beş dalgalı yapı oldu ve şu anda da burada bir düzeltme ile sıfır nokta altı yüz on sekizine kadar geri çekildi. Hatta sıfır nokta altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altısına kadar geri çekildi. Ve burada da bir, iki, üç, dört, beş yapacak. Şu an için ben diyemiyorum açıkçası. Burası bir ikinci dalga geri çekilmesi de olabilir. Ancak beklediğimiz alanın çok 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 altına sarkmış durumda. Bunu da göz ardı edemem. Dolayısıyla bu senaryonun geçen hafta içerisindeki bütün paylaşımlarımda da söylediğim gibi olasılığı oldukça düşüktür. Ancak teknik olarak, kural olarak henüz ihtimali masadan kalkmamıştır. Dolayısıyla bunun da güncellemesini bu şekliyle size iletmiş olayım. Şimdi bir de bir haftalık grafiğe bir çıkalım. Şu son dönemde neler olduğuna bir bakalım. Özellikle şu kısımda ısrarla söylediğimiz bir S R Flip alanımız vardı. Ve daha öncesinde haftalık olarak bu alanın içinde veya üstünde haftalık kapanış yapamamış olan Bitcoin daha sonra momentumlu bir şekilde bu alanı geçtikten sonra bu alanı şu kısımda kendine destek alıp tekrar bir tepe yaptı. Yeni lokal tepesini bu noktaya oturttu. Ancak sonrasında da fiyat aşağı yönlü hareketine devam etti. Buradaki sert satışa rağmen bu yeşil alanın içerisinde hafta kapatmadı. Ve şu anda da bugün pazar ve bu gece üçte haftalık kapanış gelecek. Ve şu andaki fiyata baktığınızda da fiyat yine yeşil alanın içerisinde haftalık kapanış yapmayacak gibi görünüyor. Ama henüz bunu söylemek için erken, on iki saate yakın bir süre var. Bu süre içerisinde tabii ki kriptoda her şey olabilir. Ancak bir günlüğe inip baktığımızda da aynı durum bir günlük grafik için de geçerli. Burada aynı alan için konuştuğumuzda bir günlükte de hiçbir şekilde bu alanın içerisinde günlük kapanış henüz yapmamış görünüyor. Bu tabii ki bizim için umut verici bir durum. Yani buradaki şu an senaryo ikideyiz. Henüz buna dair net bir hareket burada göremiyoruz. En azından şu kısımlarda bu S R Flip alanını oluşturduğu dönemde bu alan içerisinde bir takım kapanışlar yapmıştı fiyat. Ancak burada günlükte dahi şu an için kapanış yapabilmiş görünmüyor. Eğer fiyat bu senaryo iki dahilinde hareket edecekse burada bir A B C yapıp bu A dalgasının bittiği noktanın da altına fiyat bir şekilde sarkar. Ancak buradaki fiyatın aşağı yönlü hareketinde beklentim buradaki low'un altında günlük kapanış yapmaması. Zaten haftalık kapanmasını hiç beklemeyiz ki buradaki alan aşağı yönlü kırılmış olmasın. Eğer bu şekilde günlük kapanış gelirse ve hatta haftalık kapanış gelirse o zaman buradaki dip seviyesi market yapısının aşağı yönlü kırıldığını bize gösterir. O zaman da işin rengi oldukça değişik haller almaya başlar. O zaman burada farklı senaryolardan bahsetmek durumunda kalabiliriz. O zaman da buradaki düzeltmenin çok daha dip noktalara olacağını konuşmamız gerekir. Ancak şu anda özellikle şuradaki gün ve hafta kapanışları gelmediğinden dolayı şu anda bunun masada olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bir arkadaşımız yorumlarda belirtmişti. Buradaki A B C yassı düzeltmesi içerisinde burası bir B dalgasına benzemiyor diye. Evet, özellikle volatil piyasaların çoğunda benzemeyen tarzda dalga yapıları görülebilir. Ancak kendi iç yapısına baktığınızda kuralları ihlal etmediğinden emin olmanız gerekir. Yani burası B dalgası da olabilir. Bir birinci dalga beş dalgalı bir yapı da olabilir diyebiliyor musunuz? Buna bakmanız gerekir. Bu yapıya baktığımızda da dört saatlikte ve bir saatlikte de burada bir A B C yapısını net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Hatta buradaki yapının da buradaki C dalgasının içerisinde çok güzel bir şekilde üçüncü dalgayı oluşturacak şekilde oturduğunu da net bir şekilde görüyoruz. Şöyle de bir kural yoktur. Bunu da yorumda yazdım kendisine ama burada da dile getireyim. Buradaki zikzak düzeltmenin C dalgası bir nokta altı yüz on sekizine ya da iki Fibonacci'sine kadar uzanır gibi bir kural maalesef yok. Farklı kaynaklarda bunu ben de gördüm. bir altı yüz on sekiz ya da kimisi iki üstüne çıkamaz gibi durumları ortaya koymuş ama bunun herhangi bir geçerliliği yok. Elliott dalga teorisinde zikzak düzeltmelerde ya da zikzak yapılarda C dalgası A dalgasının tüm Fibonacci'lerine kadar uzanabilir. Hatta burada baktığınızda da şöyle kabaca bir bakalım. Yaklaşık olarak iki altı yüz on sekizine kadar gelmiş bir C dalgası yaratmış olabilir. Henüz tabii ki buradaki az önce söylediğim detaylar gerçekleşmeden bunun bir A B C olduğundan tabii ki söz edemeyiz. Özellikle de şuradaki dip kırılmadan. Uzun süredir bakmamıştık. Bu hafta özetinde bir bakalım. Şu an günlük grafikte indikatörler ne diyor bize? Baktığımızda R S I bir günlükte tabii ki oversold bölgesine, yani aşırı satış bölgesine çoktan girdi ve buradan kurtulmaya çalışıyor. Aynı şekilde M A C D'de de mavi hareketli ortalamamız tabii ki turuncu M A C D sinyalimizin altında devam ediyor. Bir eğim gelmiş durumda, biraz daha yataya bağlamış durumda. Ancak bunu günlükte yukarı doğru kıracak mı? Bu hafta içerisinde belli olur diye tahmin ediyorum. Bir de bir haftalığa bakalım. Bir haftalıkta da R S I, daha önce de bunu konuşmuştuk. Hatta şu kısımda da konuşmuştuk. R S I sarı hareketli ortalamamızı aşağı yönlü kırdı. Burada da kırmıştı. Ancak ikinci kez kırdığında bu sefer daha alt kısımlara kadar indi. Burada hatta söylemiştik, R S I'nin yüzde elli bandı da sanki destek olarak çalışıyordu. Ancak bu haftayla birlikte bu yüzde elli destek alanını da net bir şekilde R S I kırmış görünüyor. M A C D'ye baktığımızda da M A C D'de de trend aşağı yönlü hareket ediyor görünüyor. Dolayısıyla şu an için buradan yukarı yönlü çıkış adına bize iki indikatörden de maalesef bir konfirmasyon gelmiyor haftalıkta ve günlükte. Özetlemek gerekirse şuradaki Sert düşüşten sonra, yani geçen hafta değil ondan önceki buradaki sert satıştan sonra Bitcoin'de oldukça sıkıcı bir dönem içerisindeyiz. Çok lezzetli ve bereketli geçen bir hafta olduğunu düşünmüyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde Amerika'dan gelecek tabii ki veriler var. Bunların da yoğunlukta olduğu bir hafta olacağından dolayı volatilite birazcık artacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bu hafta gelecek haftanın sakinliğinde olmayacaktır diye düşünüyorum Bitcoin. Ancak tabii ki biz de hafta içerisinde gün gün takip edip analizlerimizi, etiketlemelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve senaryomuzun olgunluğu da arttıkça burada bize net noktaları göstermeye başlayacak diye tahmin ediyorum. Şu an için Bitcoin'de söyleyebileceklerim bu kadar. Soru ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.